03.15 Arka Kapak. Şu anda değerli şair-yazar Sebahat Karagöz'ün 3. kitabı olan 03.15'i elinize aldınız, inceliyorsunuz ve kendi kendinize soruyorsunuz. Bu kitabı niçin okumalıyım ya da bu kitabı okumalı mıyım? Bu kitapta ne var? Bu kitapta koskoca bir ömrün sadece 2 senelik bir bölümü var. Bir insan sadece 2 sene içinde ne yaşayabilir ki? Kimine göre hiçbir şey, kimine göre koskoca bir ömür. Hele her şey 03.15'te başlamış ve yine 03.15'te bitmişse. Peki nedir 03.15? Kimine göre yelkovanın akrebi kovalamaktan yorulduğu ve ikisinin de durduğu basit bir an, kimine göre kendisinden başka her şeyi teferruat olarak gören ve adına vatan dediğimiz aşk. Kimine göre ise Züleyha'nın Yusuf'a özlemi, Mem'in Zin uğruna zindanlardaki ahı, Pompei'nin üzerine yağan ateş. Belki de, belki de hepsi birden. Belki mi yoksa kesinlikle hepsi birden mi? İşte bu sorunun cevabını şu an elinizdeki kitapta bulacaksınız. Sami Biberoğulları. İthaf. Teröre kurban verdiğimiz tüm şehitlerimizin aziz hatıraları önünde saygıyla eğiliyor, minnet ve şükranlarımı sunuyorum. Bu kitabın satışından elde edilecek gelirin bir bölümü Mehmetçik Vakfı'na bağışlanacaktır. Örtün yüreğini üşümesin. Bu köye her gelişimde o kara gün geliyordu aklıma. Gün ağarana kadar bardaktan boşanırcasına yağan yağmur, kapkara bir gökyüzü ve radyodaki o haber. Sabaha karşı askeri aracın geçişi esnasında terör örgütü mensuplarının yola döşediği tahrip gücü yüksek bombanın uzaktan kumandayla patlatılması sonucu 3 askerimiz şehit oldu. Şehitlerin biri Dağemirliydi. Uyanır uyanmaz duymuştum bu haberi ve o gün Aydın'da güneşi hiç görememiştik. Canımız yanıyordu. Atahan hepimizin evladıydı. Herkes işi gücü bırakıp yollara düşmüş Dağemir'e, şehidin köyüne gitmeye çalışıyordu. Ben de onlardan biriydim. Yıllardır bu şehirde yaşamama rağmen buraya ilk kez geliyordum. Köye girdiğimde meydanda gözleri yaşlı aşırı bir kalabalığın olduğunu gördüm.